Bireysel olarak oralar mühendisler sokmadığı için sadece hakikaten sıcak ya. Evet, bugün 21 Şubat 2024 Çarşamba. Şu an saat 10.30 civarında ve Kula'ya bir bereket daha, bir kalite daha, bir güzellik daha. Daha önce Ocak 15'lerde üretim kuyusu açmak için sondaj vurmuştuk. Sıcak su, termal su üretim kuyusu açmak için sondaj vurmuştuk. 388-389 metrelerde şu an saatte 300 ton gibi ve 65 dereceye yakın sıcaklıkta bir su Allah'a hamdolsun ki bulundu. Bu şu demek arkadaşlar, yani yaklaşık bir 60-70 dönüm serayı daha bu su ilerleyen zaman içerisinde enerji kaynağı olacak ve üretime dönecek. Allah'ımıza hamdolsun, şükürler olsun. Emekler boşa gitmedi. Yani Kula adına hepimize hayırlı olsun. Aynı zamanda bu yaklaşık buraya 18-19 milyon gibi bu maliyeti var. Bunun yanında da biz bir reenjeksiyon kuyusu daha açacağız çok uzak yakın zaman içerisinde. O da serada kullanılan suların kaynaklarının tükenmemesi adına tekrar yer altına vereceğiz. Kula'mız için hayırlı uğurlu olsun inşallah. 80, 90.